Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbolda paket açıyoruz. Bir tane açacağız sadece, haberiniz olsun. Büyük bir ihtimal bunu açacağım. Bakıyorum hemen.
Çok kötü. Sonları çok kötü. Arkadaşlar, önce bir duamızı edeceğiz tabii ki.
Evet, hadi.
Bana buradan arkadaşlar PlayStation'da oynarken şu 96'lık Declan Rice çıkmıştı. Çok mutlu olmuştum. Önce bir duamızı koyalım. Allah'ım İnşallah iyi bir oyuncu çıkar ve en iyi oyuncu çıkar.
En iyi oyuncu gelir abi.
Amin.
Abi bismillah diyorum ve açıyorum. Hadi bakalım. Şu an çok merak ediyorum arkadaşlar. Hayır.
Arkadaşlar, armut çık. Oğlum hayır hayır hayır, yapma.
Atlamayacağım.
Atlaya yapma.
Atlamayacağım.
Bu böyle.
Atlamayacağım arkadaşlar.
Bana Ronaldo çıkar.
Evet arkadaşlar. Muhammed Salah mı?
Muhammed Salah.
Bu kim?
Ah be Ya.
Zubimendi. 94'lük mü?
92.
94, tamam, iyi. Defansif orta sahamızı güçlendirdik. Neyse arkadaşlar, hep bugünlük videomuz bu kadar. Bu zaten kısa short videosu.
İki tane var, bekle.
Ve bay bay.